Merhabalar, Mutfaktan Tariflere Yolculuk kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere klasik bir yemek olan patlıcan musakka yapacağım. Patlıcanlarımızı güzelce kızartacağız. İç malzemelerini de hazırladıktan sonra birlikte buluşturunca çok güzel bir yemek olacak.
Çıkacak.
Ben malzemelerimi daha önceden bir kısmını hazırladım. Yemeğim iki kişilik. Şimdi malzemelerimi tanıtıyorum size. iki adet patlıcanımı ben alacalı soydum. Tuzlu suda bekletiyorum. Bir adet domatesimin kabuklarını soydum. Kuşbaşı şeklinde doğradım. yüz elli gram kadar kıymam var. bir yemek kaşığı domates salçam, bir çay kaşığı karabiberim, bir çay kaşığı kimyonum ve bir çay kaşığı da pul biberim var. Biraz tuzum, bir tutam maydanozumu doğradım. Bir adet yeşil biber doğradım. üç dört diş sarımsağımı kuşbaşı şeklinde küçük küçük doğradım. Bir adet de soğanımı yine kuşbaşı şeklinde doğradım. Şimdi ben patlıcanlarımı alacağım. Suyunu süzüp kuruladıktan sonra e, sıvı yağında güzelce kızartacağım. Evet, gerçek musakka tarifi nasıl olur diyorsanız lütfen tarifimi sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli bir yemek olacak. Evet, kızaranları hemen yağlı kağıdımın üzerine alıyorum. Tekrardan kızartma işlemine devam edeceğim. Evet, iç malzemesi için ben tenceremi ocağıma aldım. Şöyle e, çok az bir sıvı yağ gezdiriyorum. Çünkü patlıcanları kızarttığımız için ben e, çok yağ koymak istemedim. Üzerine kıymamı boşaltıyorum ve kavurmaya başlayacağım. Dediğim gibi ben iki kişilik yapıyorum. Siz e, malzemenizi e, kişi sayısına göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ben yüz elli gram kadar şimdi kıymamı koydum ve kavurmaya başlıyorum. Soğanımı koyuyorum üzerine ve ikisini birlikte kavurmaya başladım.
Soğanı güzelce kavuralım. Soğan çok güzel bir lezzet veriyor. Evet, ben soğanlarımı biraz güzelce kavurdum. Şimdi biberlerimi ve sarımsaklarımı da katıp beraberce biraz daha kavuracağım. Şimdi domateslerimi koydum üzerine. Domateslerimi biraz öldüreceğim. Evet, domateslerim de biraz kavruldular. Karabiberimi, kimyonumu ve pul biberimi ekliyorum. Baharat olarak. Tuzumu ekliyorum. Hepsiyle birlikte şu şekilde bir karıştırıyorum. En son maydanozumu da koydum ve ocağımın altını kapattım. Evet. Şu anda iç malzemem hazır durumda. Şimdi patlıcanlarımı fırın kabıma güzelce dizeceğim. Malzememi üstüne koymak için. Gerçekten klasik bir yemektir fakat e, eminim yani her tarafta, her evde severek tüketilen bir yemek olduğunu düşünüyorum. Eğer tarifimi denerseniz mutlaka yorumlarda belirtin. Merak ediyorum deneyip denemediğinizi. Eğer denerseniz mutlaka bana yazın. Bütün e, yorumları okuyorum. Evet. Şimdi hazırladığım malzememi patlıcanların üzerine güzelce yayacağım. Eşit bir şekilde her tarafına.
Şimdi bir yemek kaşığı salçamı kabıma alıyorum. Üzerine bir su bardağı kadar suyla beraber salçamı inceltiyorum. Malzememin üzerine gezdiriyorum. Evet, musakka şu anda fırına girmeye hazır. yüz doksan derece fırında ben yirmi dakika civarında pişireceğim. Ama sizin fırınınız farklılık gösterebilir. Ona dikkat etmenizi öneririm. Ee, piştikten sonra tekrardan görüşmek üzere. Servis tabağımıza alıyorum. Musakkamız gayet güzel oldu. Nefis oldu.